Bir gün bir Bitlis milletvekili beni aradı. Dedi ki bir ziyaretinize gelmek istiyorum. Buyurun Sayın Vekilim dedim. Geldi. Vahit Bey, e, Vahit Kiler, Bitlis milletvekili olarak dedi ki bizim Bitlis merkezde dahiliye uzmanı yok. Ne diyorsun dedim ya. İl merkezi değil mi? Yok dedi. Merkezde dahiliye uzmanı yok. Zannediyorum Tatvan'da bir tane dahiliye doktoru vardı veya bir tane daha olabilir. Ve e, sonra biz Aksaray'dan bir doktor bulduk. Rica minnet, orada o zamanki S S K hekimiydi. O doktor arkadaşla konuştum. E, gelmeye ikna ettik. Fakat e, bir takım bürokratik e, engelleri de aşamıyoruz. Sonra rica, minnet, e, şartları zorlayarak bir dahiliye uzmanını Bitlis'e gönderdiğimizi hatırlıyorum.
Yıllar yılı nasıl olmuşsa valiliğin hemen karşısında bulunan Bitlis Devlet Hastanesi'nin içler acısı halini kimse görmemiş ya da görmüş ama görmezden gelmişti. Öyle ki Bitlis Devlet Hastanesi'nin yeni yerine geçip daha iyi hizmet vermesi için başlatılan süreç tam on dört yıldır sürüyordu o tarihlerde. Sadece Bitlis Devlet Hastanesi değil, Güroymak, Hizan ve Mutki Devlet Hastaneleri de bu ilgisiz sürecin kurbanı oluyorlar ve oralarda da hastane binaları on dört yıl boyunca bitirilmeyip izbe bir şekilde kaderine terk ediliyordu.
Biz göreve geldiğimiz zaman e, Mutki, Güroymak ve Hizan'da e, başlamış üç tane hastane inşaatı vardı. yüz yataklı hastane inşaatı başlamıştı.
E, ama şu gün itibariyle geldiğimiz zaman baktığınız vakit Bitlis'in merkezinde yüz yataklı hastane bitti. E, yeni bir yüz elli yataklı hastane yapıldı ve bütün ilçelerinde hastaneler var ve şimdi Rahva bölgesinde Tatvan'la Bitlis arasında dört yüz yataklı bir hastane inşaatı başlayacak. O günlerde Bitlislere bunu söyleseniz inanmazlardı. Yani bu kadar kısa zamanda bu kadar hastane kapasitesine kavuşacak deseydiniz inanmazlardı. Ama bunlar tabii çalışmakla, gayret etmekle oluyor.
Peki zaten birçok olanaktan mahrum kalmış bir bölgede sağlık hizmetlerinin hiç verilmemesi, Bitlis'te il merkezi ve ilçelerde yaşayan insanların yıllarca bekletilmesi ne anlama geliyordu? İlk iş olarak on yıllardır Rahva'da metruk halde bulunan devlet hastanesi inşaatının çıkarılan ödeneklerle tamamlanması sağlanır. Böylelikle Bitlis'e binbir ricayla gönderilen doktorların Bitlis'te kalıcı olması için gerekli fiziki şartlar sağlanmış olacaktı. Hızlı bir süreçle yüz yataklı Bitlis Devlet Hastanesi bitirilir ve hizmete sokulur. iki bin iki yılının son aylarına kadar süren ilgisizlik sona ermeye ve Bitlis'te bir şeyler yavaş yavaş değişmeye, geceler aydınlanmaya başlıyordu. Bu sayede bir türlü bitirilmeyen inşaatlar hızlı bir şekilde tamamlanıyor, on dört yıllık açık kapatılıyordu. Bu inşaatlar tamamlanmasına tamamlanıyordu ama binaların içinin tıbbi cihazlarla donanımı acaba mümkün müydü?
Doktorun çalışabileceği ortam da son derece önemli. Yani onun çalışabileceği hastaneyi yapmazsanız o doktoru oraya gönderseniz de o doktor vatandaşın lehine olan işleri yapamaz. Sayın Kiler'le tanıştığımız zamanı anlatmıştım. Tabii o tanışmamızla iş sadece dahiliye uzmanı atamayla bitmedi. Ee, Sayın Kiler adeta Sağlık Bakanlığı'na kamp kurmuş, sürekli şunu da yapalım, bunu da yapalım şeklinde ifade ediyordu.
Valiliğin karşısındaki yirmi beş otuz yataklı devlet hastanesi Rahva'ya taşınmış, yüz yataklı olmuştu olmasına ama biriken ihtiyaçlara cevap veremediği de kısa sürede anlaşılmıştı. Yetkililer vakit kaybetmeden harekete geçmişlerdi. Bitlis'e yüz elli yataklı yeni bir hastanenin planlaması acilen yapılır o günlerde.